Bu süreçte beni yalnız bırakmayan, amasız fakatsız destek olan, arkamda duran, bana sahip çıkan ve onca baskıya ve sindirmeye rağmen müthiş bir dayanışma sergileyen ve biz buradayız diyen herkese hem şahsım hem ülkem adına çok teşekkür ediyorum. Çünkü sizlerin varlığı bana bir kez daha gösterdi ki siz bu toplumun sarsılmaz vicdanısınız. Bu toplumun asla söndüremedikleri ümit ışığısınız. Ve aynı zamanda inanıyorum ki hiçbir şartta bileklerini bükemeyecekleri dayanışma gücümüzü temsil ediyorsunuz. O yüzden size ve şahsınıza destek veren o milyonlara, tüm Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum. O desteği ben öğrenebildiğim kadarıyla dışarıda olduğunu hep hissettirdiniz bana. Mesajlarınızla, yüzlerce mektubunuzla, on binlerce mesajınızla. Ama inanın benzer bir desteği bana bu kapının arkasında Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde yatan artık kız kardeşlerim dediğim kadınlar da bana hissettirdi. Ve inanın en sağ tandaslıdan en sol tandaslıya kadar dünya görüşleri birbirinden çok farklı, hatta zıt olan o kadınlar inanılmaz derece tahminlerimin ötesinde bana sahip çıktı. Bu da bir kez daha gösteriyor ki biz haklıyız. O yüzden şu mesajı vermek istiyorum. Haklıysanız korkmayacaksınız. Haksızlık varsa da susmayacaksınız arkadaşlar.
Tamam, çok iyi.
Şöyle söyleyeyim, bir hukuk devletinde ya da demokratik bir ülkede birinin yaşamayacağı şeyleri yaşattılar bana. Zaten tahmin ediyorum çoğunuz yakından takip ettiniz. Ama şöyle bir dönüp baktığınız zaman ben sadece ve sadece hiçbir şekilde hakaret kastı olmadan bir atasözü kullandım. Bütün bu hengamenin, bütün bu sürecin nedeni bu.
Herkesin bunun üzerine düşünmesini istiyorum. Yani ne yapacağız biz bundan sonra? Bize bir genelge yayınlasınlar arkadaşlar. Bilelim hangi atasözlerini kullanacağız, hangilerini kullanmayacağız. Ona göre konuşalım. Ona göre örnek verelim, değil mi? Yani bunun sınırını kim neye göre çiziyor? Dolayısıyla demokrasinin işlediği, yargının bağımsız olduğu hukuk devletlerinde bu örnekler yaşanmaz. İnsanlara bunlar yaşatılmaz. Ama ne oldu? Mevcut iktidar devletin ve iktidarın, hükümetin bütün imkanlarını kullanarak, var gücüyle kullanarak bir kadın gazetecinin adeta üzerine çullandı. Önce biliyorsunuz bu yayın Tele1'de oldu ve o yayın sırasında da, o yayın sonrasında da hakaret ettiğime dair bir tek kişi, ne Sayın Uğur Dündar ki 50 yıllık gazeteci, zaten hakaret kastı olduğunu hissetse anında müdahale ederdi. Ne Uğur Dündar, ne oradaki konuklar, ne genel yayın yönetmeni, daha önemlisi o yayını izleyen, o yayın sırasında ya da sonrasında hiçbir izleyici, takipçi hakaret olduğu yönünde bir itirazda, bir şikayette, bir eleştiride bulunmadı arkadaşlar. Ve 6 gün sonra, olaydan 6 gün sonra hatırlayacağınız gibi Sezen Aksu'ya yönelik bir karalama kampanyasının sürdüğü sırada Cumhurbaşkanı Erdoğan bir cuma namazında namaz sonrası ne yaptı? Mikrofonu aldı ve artık tarihe geçmiş o sözleri söyledi. Yani biz Hazreti Adem Efendimiz'e laf söyletmeyiz. Gerekirse laf söyleyenlerin dilini kopartmasını da biliriz, haddini de bildiririz şeklinde bir açıklama yaptı. Ve aynı günün akşam saatlerinde önce hatırladığım kadarıyla Takvim gazetesinde beni aleni hedef alan ve hakaretse hakaretin alasını yapan ve savcıları göreve davet eden Takvim gazetesi bir manşet attı. Hoşt! Sedef Kabaş Cumhurbaşkanı hakaret etti, savcıları göreve davet ediyoruz diye. Bir anlamda ilk kurşun atılmıştı. Ardından yaylım ateşi misali malumunuz sosyal medyada troller aleyhimde binlerce hakaret, Linç, hedef göstermeyi ortaya koyan linç kampanyaları düzenlediler ve o günün akşamı değil, yani sabaha karşı 2'de 6 polisle gözaltına alındı. O linç kampanyası sırasında bir tweet attım. Programdan bir hafta sonra değerli arkadaşlar. O tweet'i de hakaret diye mahkemeye konu ettiler. Yaptığım sadece arkadaşlar, bu anonim bir söz. Benim uydurduğum bir söz değil. Bu bir atasözü. Her atasözü olduğu gibi bu da anonim bir atasözü ve Çerkez atasözü. Yani şahsıma ait bir şey değil diyerek yorumsuz, bakın, sadece atasözünü paylaşıp altına Çerkez atasözü dediğim bir tweetten bile hapis yatmamı talep etti
Uyum sağlayan işlemcisi basmak. Bakın.
şikayetçi olanlar. Sonrasında biliyorsunuz gözaltına alındım. Ardından apar topar işte mahkemeye, önce tabii polis dahi ifademi almamışken, bu da çok enteresan. Yani daha polis ifademi almamışken ki polis arkadaşlar zaten tanıyorlar beni. Çünkü ben o kadar çok hakkımda suç duyurusu yapıldığı için ifadeye giden ve bir kez olsun gitmezlik yapmamış bir kadınım ki. Oradaki polis arkadaşlar bile dedi, yani hani bu 3-5 dakikalık bir ifade bitmesi lazım. Hayır, saatlerce sürdü ve o ifadem tamamlanmamıştı daha. O dönemin biliyorsunuz Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ne dedi? Bu hadsiz açıklamalar, edepsiz açıklamalar hak ettiği cezayı yargı karşısında, işte yargı hak ettiği cezayı verecektir minvalinde ihsas-ı rey denen ve bir Adalet Bakanı olarak da kendisine asla yakışmayan ve maalesef de bu açıklamasıyla da bu şekilde tarihe geçecek Abdülhamit Gül'ün açıklaması ve akabinde de tabii AKP'nin önde gelen nice başka bakanları, önde gelenleri koro halinde beni suçlu ilan ettiler ve bunu kamuoyuna yaptılar, milyonlara yaptılar. Yani şöyle düşünün, bugünün Türkiye'sinde AK Parti istediği kişiyi önce işaret ediyor, diyor ki bu suçlu. Medya bunu bütün milyonlara, tüm Türkiye'ye yayıyor suçlu diye. Sonra tutuklanıyorsun, suçlu ilan ediyorlar ya, tutuklanıyorsun. Ondan sonra gözaltına aldıktan tutuklanıyorsun ve sonra diyorlar ki efendim delil karartma ve kaçma şüphesi.
Şimdi bunu Zula dedirim ben kendime. Kim kaçacakmış? Bakın bunu yazın lütfen. Yarın öbür gün biri kaçacaksa o Sedef Kabaş olmayacak. Ne kaçması arkadaşlar? Ben bunu bugüne kadar yüzlerce kez hakkımda yapılmış suç duyurularından dolayı, bu iktidarın ve taraftarlarının yaptığı suç duyurularından dolayı defalarca kez polise gittim, ifade verdim. Tekrar ediyorum, bir kez olsun gitmezlik yapmadım. Aynı şekilde hakkımda açılan davalar, Ağır Ceza Mahkemesi dahil olmak üzere yargılandım ve bırakın kaçmayı, bir tek geri adım atmadım. Kaçmak ne demek? Buradayım ve bu düzen değişene kadar da hiçbir yere gitmeye niyetim yok. Delil karartma mevzusuna gelince de siz değerli basın mensupları çok daha iyi bilirsiniz. Aranızda bilen varsa bana söyleyin. Bir canlı yayını ben nasıl karartabilirim? Nasıl değiştirebilirim? Nasıl yok edebilirim? Bana biri bunu lütfen açıklasın. İşte delil karartma ve kaçma şüphesine dayanarak beni tutuklu yargılamaya karar verdiler ve ardından da buraya getirdiler. 22 Ocak 2022 tarihinde ve bugün itibariyle yanılmıyorsam da 49 gün sonra, yani kendilerince bir çeşit cezalandırmayı gerçekleştirdikten sonra hakim karşısına çıktım ve 8-9 sayfalık savunmamı yaptım. Savunmamı da daha sonra basınla paylaşacağım. Bu savunmayı hem sayın hakime yaptım, hem Yüce Türk adaletine yönelik olarak yaptım, hem de tüm Türkiye'ye, milyonlara seslenmek amacıyla, tarihe not düşmek amacıyla yaptım. Neden? Çünkü sadece beni yargılamadılar, sadece beni gözaltına alıp tutuklayıp hapsetmediler. Aslında bizim gibi gerçekleri yazan, anlatan, konuşan, yani buna cesaret gösteren, yani bu da ne büyük ayıp ki gerçekleri yazmanın bir cesaret olduğunu söylemek durumunda kaldığımız bir Türkiye'den geçiyoruz. Böyle gazetecileri hapsederek, üzerlerinde korkunç bir baskı oluşturarak sanmayın ki sadece bizi hapsediyorlar. Aslında bunu yaparak tüm Türkiye'ye şunu yapıyorlar. Bir, sizin gerçekleri öğrenme, ve haber alma özgürlüğünüzü gasp ediyoruz biz. İki, böyle gazetecileri hapse atarız, ayağınızı ona göre denk alın. Bunu gazetecilere, sanatçılara, akademisyenlere yapan size neler yapmaz mesajını vermeye çalışıyorlar. Yani bir çeşit gözdağı veriyorlar ve bu toplumda kendilerince bir korku iklimi yaratmaya çalışıyorlar. Peki soru şu, korkacak mıyız? Elbette yanıt hayır. Milyonlar bunun yanıtına hayır diyor. Bunu biliyorum. O yüzden haklıysak korkmayacağız.
Oldu değil mi? Aldınız. Tamam. Tamam.
Haksızlık varsa da susmayacağız arkadaşlar. O yüzden de ben Allah'ın izniyle bundan sonra da bir gazetecilik sorumluluğu çerçevesinde elimden geldiğince gerçekleri anlatmaya, yazmaya, toplumla buluşturmaya devam edeceğim. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sorusu olan varsa alayım. Geldi. Ya ben bu karda kışta kimse gelmez zannediyordum.
Geçmiş olsun.
Hatta duruşmamın bile olup olmayacağını inanın dün akşama kadar bilmiyordum. Akşam saat 10'da söylediler. Sabah bile acaba olur mu diyordum. Öğrendiğim kadarıyla Çağlayan Adliyesi'nde sadece benim duruşmam olmuş. O kar kış, yani 35 yılın en korkunç soğuğu diye ilan etmişlerdi. Valla yollar kapalı, kimse gelmez, hatta duruşma bile olmaz diyordum. Şimdi bakın hava açık, güneş var. Bu da ne demektir?
Güzel günlere.
Hiçbir zaman ümidimizi kaybetmeyeceğiz demektir. Teşekkür ediyorum.
Sedef Hanım, oğlunuzun şu anda haberi var mı, sürpriz mi yapacaksınız?
Valla sürpriz yapacağım. Bu süreçten çok haberdar olmasını istemedim. Valla en büyük temennim zaten dileğim bu akşam onunla kucak kucağa, koyun koyuna uyumak. Çok özledim çünkü.
Tekrar geç.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Bir de şunu da tarihe not düşmek isterim. Makamıma hakaret edildi, şahsım önemli değil açıklamasını yaptı Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ama ondan sonra aynı zamanda manevi tazminat davası açtı ve şahsıma hakaret edildi, bana 250.000 TL ödeyeceksin dedi. Bunu da kamuoyunun bilmesini istiyorum. Ve aynı şekilde makamıma hakaret edildi diyen kişinin o makamın ilk ve ebedi sahibine ayyaş demiş olmasını da bu ülkenin bir utancı olarak kabul ediyorum.
Ve bu toplumun da bunu söyleyenlerle ilgili yargıyı, o vicdanlardaki yargıyı eninde sonunda vereceğini de gönülden inanıyorum. Bu eldivenler çok önemli. Zafer, çok teşekkür ediyorum. Bakın, avlu dedikleri bahçe. Bahçe diyorlar ama tabii biliyorsunuz cezaevleri artık infaz kurumu. Gardiyanlar artık infaz memuru. Dolayısıyla o havalandırmalar, avlular da bahçe. Bahçede ilk yürüyüşümde böyle kar kış kıyamet bir günde getirildim. Böyle ellerim çok soğuyordu. Yani üşümüştü. Bu eldivenleri birkaç saat içinde cezaevindeki kız kardeşlerim örüp verdi bana. Elleri üşümesin diye.
Bravo. Bravo. Dayanışma yaşatacak bize.
Dayanışma yaşatır. O kadınların cesareti, kadın dayanışması, yani tabii ki erkekler olmadan olmaz.
Evet. Evet.
Biz kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, şehirlisi, kırsalı, herkes adaletsizlikten kavruk. Herkes adaletsizlikten şikayetçi arkadaşlar. Ben tahliye olduğum için tabii ki görece mutluyum. Çünkü oğluma kavuşacağım. Ama yine gıyabımda verilmiş bir hapis cezası var. Türkiye'ye, Türk adalet tarihinde bir utanç olan ve ben eninde sonunda bu davadan da beraat edeceğimi biliyorum. Bunun da peşini bırakmayacağım. Ama gerçekten ne zaman mutlu olacağız, huzurlu olacağız? Bu düzen değiştiği ve herkes için adalet tesis edildiği zaman. Tüm mücadelemiz aslında bundan ibaret.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Hak,
Hak, hukuk, adalet.
hak, hukuk, adalet.
Sağ olun.